Sağdaki bandaj gibi düz yapıştıramadın sanki ya. Allah Allah. Bilemedim ki şimdi Hikmet. Oldu mu bu?
Yani olmuş duruyor ama ne bileyim
Vallahi Hikmet çırak bilmiyorum ama neyse, ne oluyor lan?
lan.
Aa, içeriye polisler geldi.
Abi
Aman Allah.
Ne oluyor?
Aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Buyurun buyurun amirim buyurun. Ne oldu? Hayırdır inşallah. Bir vukuatımız mı oldu?
Sahibi kim buranın? Sahibi kim?
Benim benim. Benim, buyurun.
Kardeşim bize acilen 200 çorba, 100 tane et, 600 tane de ekmek. Acilen.
Amirim çok güzel söylediniz. Efendim biz de inan dedin ki stok bekliyoruz. Yani öyle bir durumdayız ki, öyle bir durumdayız ki deli gibi stokçuyu arıyorum. Bir türlü açmıyor telefonu. Tırlar mırlar hep kalmışlar. Ben de anlayamadım. Stoğumuz yok.
Kardeşim biz tekrardan geleceğiz.
Biz tır getirdik, siz mi?
Aha.
Bu tır sizin mi yani?
Bizim bu bizim.
Evet, buna yükleyebilirsin.
Aman aman, bak bu çok iyi bir haber. Hikmet koş oğlum, tırın kapağını aç. Koş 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 koş.
Abi.
Amirim biz hemen hallediyoruz.
Yavaş.
Biz hemen ekmek ve çorba üretimine başlıyoruz.
Hızlı hızlı acil.
Tamam tamam tamam.
Acil.
Abi hazırlayayım mı? Abi hazırlayayım mı?
Sen git, sen git kazanın altını yak yavrum. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Dur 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 açayım.
Şöyle açalım şurayı.
Komiserim. Alalım komiserim.
Böyle
Komiserim.
Aç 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 aç. El birliğiyle hadi çocuklar hadi.
Açayım abi.
Hadi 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 beyler hadi, vatan için millet için hadi hadi hadi. Vatanımız milletimiz için hepsine değer hadi. Hikmet oğlum bak hamurları koydum. Dikkat et sakın yakma. Amirim gelin ben de size şu önden şu boşları vereyim.
Tamam arka.
Buyurun buyurun. Boşları derken yaptıklarımızı hemen vereyim. Benim de dilim sürçtü Allah'ım. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun. Amirim sizden ricam siz de bunu el birliğiyle arabaya götürelim efendim, tıra götürelim.
Şöyle alalım.
Bununla direktman deprem bölgesine doğru hazırlayalım. Buyurun. Şöyle alalım.
Kutuyu alayım hemen.
Ah. Çocuklar hadi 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 koşun koşun koşun.
Ne çorbası
Bırakan direkt gelsin, bırakan direkt gelsin. Ama bir tır daha gelmiş. Neyse artık
Ne çorbası
Ben de git.
gecemizi gündüzümüze katacağız.
alın.
Hiç sıkıntı yok.
Kerem abi elimi yaktım Kerem abi.
Ah ah aman aman oğlum durun, elinizi yakmayın ya. Allah'ım ya Rabbim.
Hikmet dikkat dikkat. Dikkat edin.
Şöyle getiriyorum ben ön tarafa doğru tepsiyi çıkardım.
Sıkıntı mı var?
Arkadaşlar ekmek stoğumuz burada çok fazla. Şimdilik ekmek stoğunu durdurun, ziyan olmasın. Arabalara taşınması lazım.
Tamam abi. Tamam reis.
Tamam.
Aha polisler geldi.
Kerem Bey,
Buyurun. Buyurun amirim.
şu an bir aracımızı tamamladık. Sizden ricam çorba üzerine yoğunlaşalım.
Tamam.
Şu an ilk tırımızı yönlendirmemiz lazım. Sizden ricam.
Tamam tamam hemen.
Onu bu şekilde yollayalım hemen. Bizler de sizlere partner bir şekilde devam edeceğiz.
Tamam tamam. Tamam. Arkadaşlar
Deprem bölgesine.
Ama biraz hızlı olursa.
çorba, gençler çorbaya yoğunlaşın. Herkes çorbaya yoğunlaşsın. Gidin kazanı kaynatın.
Allah ya Bismillah. Allah'ım sen inşallah şu güzel yardımlarımızı sahiplerine ulaştırmayı nasip eyle güzel Allah'ım. Haydi bakayım. Milletçe topyekün mücadele. Tırcı dayı, çok sürer mi oraya gitmemiz?
Yok yok abi, vallahi çok uzun sürmez, hemen oradayız bak.
Hadi bakayım, hadi bakayım, bizi şu Türk bayrağımız gibi dalgalandır. Şöyle bas vur gidek direktman. Aa, bu adam, bunlar ne yapıyorlar ya?
Ne oluyor ya?
Birader ne yapıyorsunuz? Alo.
Açsana lan yolu.
Ne oluyor abi, sen niye bağırıyorsun? Bunlar önümüzü mü kesiyorlar ki? Allah Allah. Birader ne yapıyorsunuz lan?
Yani şu arkada sopa alacaktı, onu bana versene.
Oğlum bu yardım tırı, yardım tırı. Alo. Beyler. Abi. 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 Abi ben gördüm, elinde silah var abi. Bas şuradan, bas şuradan, sıyrıl abi, elinde silah var abi. Abi bas abi, gözünü seveyim bas abi. Abi ellerinde silahları var abi. Komple ellerinde silahları var abi. Canını yerim. Tırcı dayım. Tırcı dayım. Aha. Aha. Aha vallahi polislerimiz. Polisler. Aa! Dayım bir şey olmadı Allah'tan tıra. Dur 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 dur. Oy tüylerim diken diken oldu, polislerimize bak. Git lan. Dur.
Gelin lan buraya.
Ya amirim, amirim, Fırat amirim, Fırat amirim.
Kaçmayın lan.
Şuradan çimenlerin üstünden kaçtılar efendim.
Buyurun buyurun buyurun.
Sizden ricam bize bir kortej, bize bir destek verin.
Gördüm.
Acilen köye yetiştirmemiz lazım bu ekmekleri, çorbaları. Yağmacılar bastı.
Tamamdır. Tamamdır. Bir arkanızdan bir şoförümüz, önden de bir tane eskort aracımız olacak. Dik bilginiz olsun yanınızda.
Tamam. Tamam, tamam amirim, baş göz üstüne, çok sağ olun.
Tamamdır.
Kahramansınız valla. Vay be, tam çevirmesi iyi çevirmeye denk geldik ha. Oo. Dayım sen yavaşça dur, sen bir dakika önümüze bir polisimiz geçsin. Dur bir önümüze bir polisimiz geçsin dayım.
Tamam.
Ey be, sen şu polislerimize bak be. Kurban olurum size be. Bas. Bas dayı bas. Yağmacılardan iyi yırttık bas. Nasıl kaçtılar ama, nasıl kaçtılar ama o yağmacılar. Ya işte. Milletimizi, devletimizi biz böyle idare ederiz. Bak bak bak, polis nasıl kovalıyor bak, geri geri kaçıyor bak polisten, bak görüyor musun? Bak bak bak, görüyor musun? Aha yakaladılar vallahi. Aha şimdi aha yakaladılar.
Geri geri kaçıyor adam ya. Geri geri kaçıyor. Tamam dayım, sen şu petrolde çek de sen direktman petrole insanları davet edek burada. Çocukların oyuncaklarını, gençlerin yemeklerini, giyeceklerini verek. Dur şurada. He, eyvallah, eyvallah. Şöyle hop. Tamam. Gel şöyle, gel şöyle. Tamamdır, tamamdır. Amirim Allah sizden razı olsun. Bizi var ya bu zor günde böyle kurtardınız ya. Allah sizin gibi güzel insanlardan, emniyet güçlerimizden razı olsun.
Her zaman, her zaman, ne demek?
Sağ olun efendim, sağ olun. Dilerseniz sizin anons şeyiniz de var, megafonunuz da var. Köy halkına isterseniz bir anons edin, bir duyuralım. Bu petrolde biz dağıtıma başlayalım efendim.
Tamamdır, bir saniye hemen geçiyoruz.
Tamamdır. Kardeşim al şöyle ekmeğin, şu da çorban. Afiyet olsun, geçmiş olsun.
Eyvallah abi. Allah sizden razı olsun.
Şöyle tırcı kardeş sana da vereyim. Heh, bu ekmeğin, bu çorban.
Eyvallah reis adamsın.
Eyvallah. Memur bey yavaştan geliyor halkımız da. Allah sizden razı olsun. Kardeşim şöyle şu ekmeğin, şu çorban. Afiyet olsun.
Allah sizden razı olsun abi.
Eyvallah kardeşim, geçmiş olsun. Buyurun buyurun. Şöyle sıcak çorbanızı, ekmeğinizi verelim. Buyurun efendim. Aman aman beyefendi durun, sırayı açmayalım. Şöyle buyurun beyefendi, geçmiş olsun tekrardan. Beyefendi sizinkini de vereyim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun.
Başımız sağ olsun.
Amin kardeşim. Amin. Vay be.
Kerem Bey.
Amirim sizden bir şey rica edeceğim.
Buyurun komiserim.
Buyur.
Şuradan bir tas çorbayla bir ekmeği size de çok görmüyoruz bak, gözünü seveyim lütfen.
Biz çok teşekkür ederiz. Biz sizden teşekkür ederiz.
Yok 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 yok.
İhtiyacı olana verin.
Yok ben şöyle dolduruyorum.
Çünkü
Yok yok şöyle memur bey sizden ricam. Şöyle buyurun.
çok sağ olun. Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden ama
Şu.
Kerem değil mi Kerem?
Aa, gelsin.
şunu söylemek istiyorum.
Tabi tabi buyurun.
Bu durumda bu şekilde bize yardımcı olduğunuz için gerek olsun sizin şirketiniz, gerek olsun bizim devletimiz, elimizden gelen tüm desteği tüm Türkiye olaraktan sizlere sağlamış bulunmaktayız. Elimizden geldiğince tüm her konuda yardımcı olmak isteriz. Gerek olsun maddi, gerek olsun manevi her şekilde yanınızdayız. Türkiye Cumhuriyeti olaraktan her şey için teşekkür ederiz.
Alkışlarınız bizi çok duygulandırdı ama lütfen yani bizi alkışlamayın. Zaten hani milletçe inşallah bu belanın da üzerinden geleceğiz amirim. Biz size teşekkür ederiz ki bize stok verdiniz, un verdiniz, mercimek verdiniz de biz bu ekmekleri, çorbaları halkımıza ulaştırdık. İnşallah tez vakitte bu beladan da halkımızı kurtaracağız. Tez vakitte efendim. Halkımızın dayanışması bizi çok mutlu eder.
Her şey için, her şey için tekrardan teşekkür ederiz.
İzninizle biz restoranımıza dönüş sağlıyoruz. Tırlar boşaldı.
Tamamdır. İyi günler dileriz. Görüşmek üzere.
İyi günler efendim. Görüşmek üzere.
Biz de kaçalım yavaş.
Sağ olun. Sağ olun.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create.
Oh, Allah çok şükür. Güzel bir gün oldu. Sakin bir gün oldu. Şu yağma... Aha, yağmacı dedik. Yağmacılar geldi. Dur oğlum, ben sizi bir benzeteyim hele. Buyur birader.
Oğlum hayırdır lan sen?
Ne hayırdır birader?
Hayırdır polisin yanında?
He, demek polisin yanında şekil yaptınız diye buraya hesap sormaya geldiniz abi de he?
Ha, şekil yapıyorsun. Evet hayırdır.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir saniye. Hacı kardeş, senin orada kapı arasında levye vardı ya.
Buyurun.
Onu sen bir getir çaktırmadan.
Hı.
<clears throat> Şimdi birader, öncelikle madem adil bir kapışma olacak, önce bir teke tek kavga etmek lazım, doğru mu?
Evet. Doğru.
Burada 3 kişi bizi sıkıştırdınız, bu olacak iş değil. Şimdi
Ee,
öncelikle mevzu şu. Bir saniye. <clears throat> Şu levyeyi ben alayım. Şöyle şu mağduriye <clears throat> şöyle bir tane vurayım.
Levi mi?
Lan oğlum, bu levyeyi yiyecek misiniz, yemeyecek misiniz lan? Yiyecek misiniz, yemeyecek misiniz?
Hani adildi? Hani adildi?
Ah! Al sana.
Ah!
He. Bu levyeyi yiyecek misin? Yemeyecek misin tırcı? Onu vur. Döv. Hı? <clears throat>
Ah!
Asıl yağmayı gördünüz mü lan he?
Ah!
Asıl yağmayı gördünüz mü lan? Oğlum depremzedelerin önünü kesmek ne lan?
Ah! Siz göreceksiniz. Ah!
Aha. Polisler de geldi. Dur dur dur, kaçışımız yok, dur.
Bak benim arkam sağlam. Sen bittin.
Dur dur dur, şöyle biz sizi bir tutalım. Tamam.